Ve merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca, yani bir gün boyunca değil de en son güneşten in, inen kazanır. Yani inen ya da düşen sayılmaz. Yani bil, bilmeden yapmak da sayılıyor yani kazanmayan.
Evet.
Ee, bilerek yapmak da sayılıyor. Öncelikle şöyle diyeyim arkadaşlar. Çok birazcık kısa olabilir. Mesela beş altı dakikalık olabilir. Çünkü e, yani çok zor. Mesela Özge abla e, ağaçların üzerinde yapmıştı. Ee, yani orası büyüktü ama burada başka güneş olmadığı için sadece incecik bir güneşte kalacağız. Ee, bunu bunun e, binaların üstünde kalma halini isterseniz çekeriz arkadaşlar. Aras dikkatli ol, bak düşersin. Evet, <laughs> düşecek Aras. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Evet, e, şu an Aras da video çekiyor. Altından benim kanalımdan izliyorsanız e, altından Aras'ın video Aras'ın kanalından da izleyebilirsiniz. Aras'ın kanalından izliyorsanız benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Yani öyle diyeyim. <coughs> Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, onun içinde kaç abone gelmesini isterdik? Bina seviyesi. Ben de ablamla ikimiz de video çekeceğiz. Onun için bir like gelsin yani. <laughs>
Bir like değil ya. E, sonra bu videoyu çektikten bence like değil.
on like gelir. on like gelir. on like gelir.
Like sayısına göre değil. Türkiye'ye geldikten sonra hemen çekelim.
Tamam.
Şu an Litvanya'dayız.
Binalar, çünkü bina daha kolay.
Evet. Ama uça araç çıkaramayız orada.
Hangi binayı göstereceğim arkadaşlar?
Bütün binaları gö- bin, bütün binaların üstünde yaşayabiliriz. Ama yere düşmek yasak. Yerde lav var gibi düşünelim.
Arkadaş, arkadaşlar göstereceğim şu binada.
Bütün binalarda, bütün binaların üstünde.
Ar- hayır bence bir bu olsun arkadaşlar.
Hastane mi?
Hayır bu bu.
Hayır ya Aras, binalar diyoruz ya, bütün hepsini. Bence bütün hepsini.
Tamam. Tamam.
Ama araçsız yani. Uçarak sadece, başka çantası, çantandan çıkarabilirsin.
Ben ben kuşla gideceğim. Çünkü benim uçacak şeyim yok.
Tamam.
Helikopterim bile yok.
Ben e, ben de çantamı.
Benim sadece bisikletim var. Göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Bak bunlar var.
Bunlar var. Benim helikopterim var ama çantamda uçacak üç, uçulacak üç tane eşyam var. Evet, başlayalım o zaman. Biraz ben oturup bir şeyler yapacağım.
Ben de oturacağım.
Ben oturup telefona falan bakarım yani.
Ben oyun oynayacağım. Hayır. Yoksa güneşten çıkar. Ben oturayım.
Avatarımı falan düzenlerim.
Ben oturacağım.
Bakalım.
Oturamıyorum lan.
Aa şey oynayalım mı? Aynı peti çıkarma.
Yapıştır yapıştır yap.
Aynı pet...
Tamam. Tamam.
Oturmuyorsun sen. Oturma sende vardı.
Yapmak isterim ben lan.
Oturma sende vardı ya. Ha ben yokmuş. Bende iki tane oturma var bak.
Hadi e, aynı pet çıkartın.
Ha evet, aynı peti çıkarma oynayalım.
Hadi.
Onu biz oynuyoruz hep. Evet.
Arkadaşlar size göstereceğim hangi
Evet.
Evet, ben de hangisini çıkaracağımı göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye.
Dur.
Ben bunu çıkaracağım arkadaşlar. Evet, hazır mısınız?
Ben daha çıkartmadım Ada.
üç. Tamam, tamam ben çıkar ben çıkardım. Ee, arası da vardı. Yani öyle hatırlıyorum. Evet.
Tamam, dur Ada.
Şimdi çabuk çıkar Aras.
Tamam, tamam. Tamam. Ada bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Bakmadın değil mi?
Bakmadım. Hadi çabuk seç. Bir hadi rastgele seç.
Seçtim.
Seçtin mi?
Hı hı.
Çıkar. üç, iki, bir bakalım. Çık.
Ya.
Görünmüyor. Evet. Ben ne seçmiştim? Ben korgi köpeği seçtim.
Ben de e, korku köpeğimi seçmi seçecektim az kalsın ama e, eş şeyimi seçtim. Eşeği.
Hı. Eşek mi var sende?
Evet, ay. Özgün'ün eşeği yok değil ya.
Ha.
Başka bir eşek. Bak.
Ha tamam.
İsmini ne koyduğumu unuttum yani. <laughs>
Dur. Nerede?
Dur. Arkadaşlar e, bakın e,
Vesile.
Vesile koyduk adını. Vesile'nin peki.
Evet, benim de ve arkadaşlar böyle bir şey olması normal mi? Bende Vesile vardı yani. Beyaz köpek balığı vardı. Ben de adını Vesile koymuştum. Beşin dur bir saniye Aras, bir saniye.
Yeşil köpek balığı vardı. Vardı.
Bir saniye.
Arkadaşlar
Bir şey diyorum. Ee, bende de e, beyaz köpek balığı vardı yani Vesile vardı.
ya.
Beşinci seviyeydi ve e, birdenbire birinci seviye oldu arkadaşlar. Böyle bir şey normal mi yani küçülmesi? Bakın. Beşinci seviyeydi diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaşlar bir tane Maya'nın Özgün'ün bir videosu vardı ya. Faiz Kasım kaybetti. Ona üzüldüm ya.
Evet.
Ben
Ben olsaydım sinir krizi geçirdim. Neyse hadi.
ben de ya.
Ee, ama, ama
De, e, faizkamız olursa tabii bizim faizkamız olur.
evet ben ben çantamdan bir şey, ben oturup bir şeyler yapacağım. Mesela seni sulayabilirim.
Ben yatıp bir şey. Aa, çok sıcak.
<laughs> Güneş çok sıcak. Ben sana biraz hava göndereyim.
Çok sıcak. Çok sıcak. Dur bir şey yapacağım.
Ay düşüyorsun be Aras.
Dur hadi bir şey yapacağım. Çok dur bir şey.
Var mı?
Dur. Bir şey yapacağım. Bulamıyorum ya.
Yok ki burada. Dondurma lazım bize. Bende dondurma var.
Dur bir şey yapacağım.
Sana veririm.
Erir ki.
Yok erimez, ben sana veririm. Al. Benim, benim çilekli var.
Tamam dur bir şey yapacağım.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Tamam.
Oldu.
Ne yapıyorsun? Heh, tamam.
Dur, terleme şeyi yok.
Gel yesene. Ben yiyorum dondurmayı.
Ay, ben maymunun hareketini yapacağım neyse.
Evet, bu Maya'nın hareketi değil. Bu yemek yeme. Evet.
Biliyorum. Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Serinle. Tamam.
Bir şey yapacağım bak.
Serinledik mi?
Bakın.
Serinledik mi? Fa evet. Fa e...
Yaptım.
<laughs> Faizka için bunları bile veririm.
Ne dediğimi. Faiz'e bu parayı verirsin.
O.
Ay düşüyordum.
Ay düşüyordun, evet.
Az kalsın.
D- düşündüğümden bile daha çok kaldık. Volt. <laughs> Volt.
Wow değil arkadaşlar.
Bana ne Volt?
Kırmızı takım. Bana kırmızı takım var bende.
Volt bana.
Arkadaşlar karakterimi değiştirmişim. Güzel küçük diye.
Light stick. Bunu Blackpink diye düşünün. <laughs> Evet.
Arkadaşlar karakterim o kadar küçük. Biliyor.
Dans edeceğim.
Arkadaşlar havada yürüyoruz.
Tittat dilat tittat duruttat tittat.
Ada havada yürüyoruz.
Aslında güneşin üstündeyiz ama güneş biraz sıcak olsun diye öyle görünüyor. Aslında güneşin üstündeyiz. Tittat dilat tittat duruttat tittat.
Az kalsın düşüyorum değil mi?
Evet.
O bence burada duralım.
E, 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 e.
Düşmeyelim.
Evet.
Düşmeriz. Düşmeyiz. Ben e, ben gölge hadi hadi.
Gülüyorum. Kime gülüyorum? Hı.
E, aynı peti yapan kazanır tamam.
Ya oynamayalım. Rastgele avatar yapalım bence.
Rastgele. Ama ben hayır ben yapmak istemem ki.
Gö Aras bana sayı söyle.
Ey.
Bana sayı söyle.
Ey. Ey. İki.
Bana sayı söyle. Tamam. İki, ikinci yüzümü kullandım. Hmm. Bana bir daha sayı söyle ama bu çok olmasın.
İğrenç.
Ne?
Neden ben bunu seçtim lan?
Neyse.
Yaprak tavşanının yüzünü seçtim.
Evet Aras bir daha sayı söyle bana. Bana bir daha sayı söyle.
Ee, yedi, yedi,
Yedi, yedi yok. Daha az söyle.
do,
Sen de yapabilirsin. Ben de sana söyleyeceğim.
bir, bir, bir,
Yüzlerden, yüzlerden beşinci yüz.
beş, beş.
Ve sen de beşinci yüz. Nerede? Hani bakalım.
Dur, be, beş, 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 bu sayayım.
Bu.
Bir, iki, üç, dört, beş, tamam.
Beş, tamam. Bu beş.
Ama ama ben ben kız yapmak istedim. Tamam, saçlarda.
Tamam. Tamam. Be, bir daha sana, bana sayı söyleyeceksin şimdi.
Tamam. Ee, dört.
Dört mü? Tamam. Normal yürüyüş. Saçlardan kaçıncı olsun ben?
Sen söyle, sen söyle. Kim geldi?
Evet. Evet. Ee,
Ama kuzenine sus diye dedim mi?
Arkadaşlar. <laughs>
Niye konuşsak ilk Hadi.
Arkadaşlar. Evet söyledik. Şimdi bir saçlardan sen bana söyle.
Tamam söyle söyle. Tamam.
Kombin videosu olur.
Saçlardan ikinci.
İkincisi erkek saçı çıkıyor. Bu ne ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aa ben kız erkek ben erkek yapacaktım. Neyse.
Tamam. E, ne be?
Ay ben erkek yapacağım.
O zaman sıradaki e, onuncu yüz.
Söyle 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 yüzlerden. Onuncuyu sayacağım.
Ben sana sayayım.
Ben sayacağım. Ben sayacağım. Bir.
Burada bu birinci değil. Yukarı çık.
Bu burada hep
Dur beş. O zaman bu.
ama, ama çok kötü.
O ne yapalım?
On birinci, on birinci bu.
Ama Aras ne yapalım? Kötü değil. Adamın yüzü bak.
Kötü be. Aaaa, sakışıyor, yakışıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar yapmayalım o zaman. Direkt biz burada bir şeyler yapalım öylesine.
Ha. Aa, bok, bok gibi ya yüz. Bok gibi.
Ee, neyse ben eski karakterime geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım?
Kimse zıplamasın. Ana, ne oluyor?
Ne oldu? Oha!
Ay.
Gece oldu. E, çok güzel oldu.
Evet, ayda daha.
Ay daha geniş. Uy uyuyalım mı?
Evet, evet.
Uyuyalım. Ben uyuyacağım.
Ay daha güzel. Sabah ama.
Bak. Bak ateşi elime aldım.
Evet, ben sıfırıncı seviyeden göstereyim. Bakın. Bakın.
Benim yirmi birdi de seviyem gitti.
Bir.
Benim yirmi birdi. Uyuyalım bence ya. Benim uykum geldi bakın. Ayakta uyuyorum.
Ben, ben ayak.
Ayakta uyuyorum. Ben yatayım bari.
Ben yatacağım, ben yatacağım.
Ben de. Diye yatalım.
Oturma, yat. Kafam işinden geçiyor.
Bana, benim de.
Ay kafamdan işinden geçiyor.
Evet arkadaşlar uyuyor, uyuyoruz. Sabah görüşürüz.
Hayır, hayır, dur. Hı?
Uyuyoruz arkadaşlar. Sabah.
Dur, dur, hadi gidiyor.
Hmm. Uyandık arkadaşlar. Çok rahatmış.
Güneşte bulduk kendimizi.
Güneş bizi tekrar aldı arkadaşlar. Çok güzel. Çok rahattım. Ay ay benim canım. Bir gün olsaydı bakın arkadaşlar bu kadar kısa olacaktım.
Ama iki gün olsun bence. Hatta üç gün olsun.
Hayır. Kim düşerse artık bitecek. Ödül de yok maalesef.
Ya ödül bence değerli petlerini versin.
Ben Hayır ya, ben kaybedersem
Doğru.
Yani.
Ay, ay, ne yapıyorsun tövbe, kim dedi onu?
Ben bilmiyorum. Bir şey bakacağım. Ee,
Wow, birisi wow demişti.
tamam Aras, e, ödül olsun. Ama çok değerli olmasın. Ee, ödülün ne biliyor musun?
Hı. Benim mi?
Tamam. Hı? Ne?
Benim mi?
Senin ödülün e, çok değerli olmayacak. Sana dinozor vereceğim. Pembe dinozor vereceğim. Eğer sen kazanırsan.
En sevmediğim renk. Şaka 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 şaka.
Ne? Tamam, o, de, rengi mi önemli? Başka bir şey de verebilirim istersen.
İstemiyorum başka bir şey. B. Dur.
Çok değerli olmayacak maalesef. Bakayım, bakayım. Ee, ağlıyor. Ay ben sana mı <laughs> üzüleceğim Aras? Ee, ne vereyim? Ay düşüyordu Aras, düşüyordu. <laughs> Hemen hemen sen bana ne vereceksin? Ee, ben
Köpek.
ya Aras ya.
<laughs> Şaka şaka.
Ee, tamam ben de neon kedi vereceğim.
Yeşil yeşil dinozor. Neon kedi çok değerli de değil.
Ne yapayım? Ye- yeşil dinozor da çok değerli değil.
Ben ben olsaydım sırlar ayıcığımı verdim. Şaka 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 şaka.
Ya ben de <laughs> ben de sırlar ayıcığı var. Binekem de. Tamam. Hmm.
Bende de binek var. İstersen sana göstereyim.
E, biliyorum herhalde.
Neyse videoda geğirdim.
<laughs> Arkadaşlar özür dileriz. Neyse bir
Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. O sayılıyor mu düşme kadar? Hı? Tam olarak düşmek mi sayılıyor?
sayılmıyor.
Ha, sayılıyor. Güneşte video çekiyor.
Sayılmıyor.
<laughs> Fotoğraf diyecektim arkadaşlar.
Eh, dur.
<laughs> Telefonumu tele...
Şaka şaka arkadaşlar.
Ben telefonumu telefon çektim.
Tamam.
Bir şey yapacağım. Evet.
Bu ne benim çektiğim fotoğraflar?
Allah.
Efendim?
Fotoğrafı.
Benim be, benim fotoğraflarıma girer misin?
Dur seni de fotoğraf çekeceğim. Gitme.
Tamam fotoğraf çek. Dur daha çekme ya. Nokta nokta çıktı dur. Ç- Hayır ya çık bir, bir daha çek.
Ya kırmızı.
Ya ne yapıyorsun Aras?
Seni çekeceğim.
Ya çıkmadı ya Aras. Bir daha.
<laughs>
Tamam. Oldu. Ee, heh.
Senin fotoğrafına bakayım.
Benim fotoğrafıma bak.
Senin benim fotoğraflarım.
Hayır, benim fotoğrafıma bak.
Dur benim fotoğrafım. Bu senin. Bu senin. Ben hayır bu benim bu benim.
Dur Aras, benim fotoğraflarıma bakar mısın? Bir bakar mısın?
Bu benim. Benim baklı bakayım yani.
Ay o günü hatırlıyor musun? Sıfır yer çekimi güncellemesine sıkışmıştık.
Evet.
Çok komik oldu bir yere. Yani kaldık, baga kaldık.
Evet. Köyde miydik neydi? Ha, köydeydik.
Değil.
Köydeydik köydeydik.
Evet. Ee, şey, benim fotoğraflarıma bak bir.
Bir de bak. Tamam.
Son fotoğrafıma bakar mısın?
Tamam çok komikti. Son fotoğrafım bu mu? Değil mi?
Bugün çek. Bak sen.
Ya abi ya.
<laughs> Ya. <laughs> Arkadaş.
Es, ablamın eski karakteri değil bu.
E, en eski
Neden gülüyorsun acı? <laughs>
çok komik duruyor içi.
Okay. Bu kim lan?
Ben.
Bu eski benim.
Bu hayır, bu Adomas.
Bu eski. Eee. Kuzenim.
Kuzenim. <laughs>
Kuzenim. Kuzenim. İlk. Dur, en aşağıda.
Arkadaşım aa, şey izliyor muydu? Friends yazmış neydi? Arya, ben YouTube'da tanışmıştık. Sonra e, P K X D'de arkadaş isteği at dedi. Bakar mısın Aras bir?
Yuh. Ama
Ama o bug oldu. Bug'a kaldı.
ay.
İlk fotoğrafıma bak. Ya beni takip etmiyor musun ya?
Takip. Tabi gel. <laughs> Tabi gel dedim ben. Nasıl yaptın kendini?
Hayır o kim? O hayır. Bu başka. Bu Elzasya.
Bu.
Ne?
Bu kendini nasıl şey?
Öyle yaptım. Elzasya da bana yapmış. <laughs> Elzasya da bana yapmıştı. Dur etiketli kişilere bakalım. Etiket.
Elzasya çok mu kral?
Evet. Evet. <laughs> Arkadaşlar benim videom boş kaldı. Aras çık buradan. Benim videom boş kaldı. <gasps> Arkadaşlar bu boş kalan kısmı Aras'ın kanalından izleyebilirsiniz. İki saat durdum.
Evet. Ay yapma. Ay. Ne yapıyorsun tövbe? Sürpriz mi? Para. Otuz.
Öf arkadaşlar ben gerçekten çok sıkıldım.
Neydi ya?
Şaka.
Ben de.
<laughs>
Ben de. Ben, kimse buraya çıkmasın yoksa düşebilir benim gibi.
Şaka yaptım.
<laughs>
Atlıyorum atlamadım. Atlıyorum atlamadım.
Öyle yapma bence düşersin. Abla bir şey söyleyeyim mi? Kimse buraya çıkmasın benim gibi.
Hayır.
Hadi abla.
Hayır.
Kim?
Da. Dur.
Ada kimse, ada kimse buraya çıkmasın. Çünkü ben oradayken düştüm.
Ay benim benim bu hareketlerim.
Yani düşüyordum. Ya yani. Ya düşebilirsin.
Ya benim kanatlarım var. Kanatlı karakterimi. Bu kanatlar çok yükseğe uçuyor bak.
Ben ben neden senden aş ben kuşumla orada duracağım.
Hayır, kuş çıkarmak yasak.
Ay,
Ya bak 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 düşüyorum.
gece olsun. Yeter ama gece olsun. Uykum geldi.
Yok ya, ben bir şey diyeceğim ya. Alizasyonun <laughs> fotoğrafını sileceğim ben ya. Çok şey oldu.
Ne?
Evet.
Uçuyorum ben de senin gibi.
Evet dur.
Bak senden daha yüksek uçuyorum. <laughs> Bu ne ya?
<gasps> Kimdi? Jüpiter, evet ben onunla şey oynamıştım.
Keşke benim
Yok ben bunu sileyim.
sırlar aracım.
O kadar da değil yani.
Arkadaşlar ay, bence ben arkadaşlar kimse buraya ay, aynı videoyu ba bazıları çekebilir ama kesin telif hakkı yiyemezsiniz yani.
Hı hı.
Bence çekmeyin. Ama e, siz çekme çekmezseniz bile oynarsanız bile buraya çıkmayın, yoksa çıkarsanız eğlenebilirsiniz.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Çıkıyordum. Çıkmıştım.
Arkadaşlar video yarım saat oldu. Kimse düşmedi.
Evet. Düşün.
Ve birazcık anlamlı şeyler yapalım arkadaşlar, sıkılacak.
Evet. Arkadaşlarımız
Bak bu benim eskiden yaptığım bir karakter.
Evet. Ben de eskiden yaptım. Senin eskiden bana yaptığın bir karakter vardı. Neredesin?
Ay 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 <laughs> kanadım var sandım. Hayır düşmeyeyim. <laughs>
Ben de öyle yapmıştım. Çok zor değil mi öyle çıkmak?
Aras uçuyorsun.
O da çok zor öyle çıkması de, çıkmak değil mi?
Ay, ay korkudan ölecektim bu da.
Ben de ya. Bu benim eski karakterim. Arkadaşlar bu benim eski karakterim.
Ay Aras öleceksin. Ay admin. Bende Nimda var. Ben ben Nimda'yı da aç. Ay bu ne? Ay. Ay çok tatlı.
Ay.
Çok tatlı. Bebeği bebeğe gel ben. Çok tatlıydı bebek. Ay. Ay.
E, böyle kalır mı?
Çok tatlı. Daha çabuk düşersin onu söyleyeyim.
Değil.
Böyle kalırsan bak kızıyorum. Böyle kalma. Çok komik duruyorsun.
Ya eski halim ne, nasıl olduğunu unuttum. Eski halim nasıl olduğunu unuttum. Gerçekten.
Tamam.
Çok komik.
Ronaldo varmış. Aras. Ronaldo ya düzgündür, Ronaldo'nun hareketi var. Ve bu Flame takımı biliyor musun? Senin takımında.
Yes baby Ronaldo.
Dur, bu da Volt benim canım. Canım bastır Volt. Yeşil takımın hareketi bile yok.
Evet ha ha ha. Ama istediğim renk yeşil.
Dur, yedi yazılmıyor mu?
Ya benim eski eski karakterimi unuttum ya.
Arkadaşlar video çok uzun oluyor. Ben atlıyorum.
Atlama atlama. Atlama.
Ee,
Atlama atlama baby ya.
Arkadaşlar düştüm. <laughs>
Ye cezan. Ben de videomuz bu kadardı.
Atla. Dur ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sana sana ödülünü vereceğim. Öyle kapatacağız.
Arkadaşlar
Üf, gerçekten yeter ama ya.
ya video
Arkadaş, arkadaşlar Aras mutluluktan videoyu kapattı.
şurada.
Ben kızgınlıktan şu an çıldırıyorum. Yanlışlıkla şaka yapacaktım Aras'a. Dur, gülmeyi bırak Aras ya. Şimdi petini vereceğim.
<laughs>
Petini vereceğim. Öf, ne vereceksem artık onu da bilmiyorum. Neon kedi verecektim galiba. Bir de şöyle demiştim önce. Aras'ın istediği bir pet. Bir de neon kedi. Of. İyi al ya. Ne istiyorsun? Hangi pet istiyorsun? Lütfen çok değerli olmasın. Başka hangi pet istiyorsun? Gülmeyi bırak ya.
Tamam. Vurma lan. Sen de söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Vurarım, bana ne? Evet, hangi pet istiyorsun?
Boklu boklu.
<laughs> Ee, hangi pet istiyorsun? Çok...
Başka sence neler var?
Ya söylersen çok istersin yani.
Thompson yok zaten.
E, ama efsanevi olmasın lütfen.
Tamam. Diyemiyorum ya.
Ne?
Başka ne bileyim ben.
Çok değerli olmasın lütfen. Ee, mesela...
Sibel kedi.
Ya, oha ama ya. Çok değerli olmasın dedik. Ekmek kedi olur mu?
Ekmek kedim var benim.
Ama bir tane daha.
Hadi lütfen.
Çamurcun. <laughs>
Hayır, çok değersiz. Biliyorum.
Ne?
Sen de tabi var.
Korgi köpeği. Normal korgi köpeği.
Hayır, şey.
Hı?
Ee, neydi arkadaşlar, ismini unuttum.
Çelik gergedan.
Rengi re, rengi değişen kalem.
Hı? Hayır ya.
Lütfen.
Ama o de çok değerli olmasın dedik.
Lütfen.
<laughs> Elveda bu kalemunum.
Dur. Sana üzüldüm ya. Üzüldüm.
Sen üzülünce ağlamazsın. Ben ağlıyorum şu anda. <laughs> Ee,
Sana ne vereyim?
bebek gülüyor, al bebeği ondan su iç, süt iç yani. <gasps> Bebek.
Al. Elveda. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir daha hadi.
Aman lütfen ver ya.
Ama bu kalemumu vermek istemiyorum. Onu doğum gününde birisi vermişti.
Lütfen. Ya ben istiyordum ya.
Of.
Yüz elması bile yok ya.
Ben de istiyorum. E bana ne, yoksa yok yani. Of, peki. E, mavi makav versem. Mavi kuş.
Ama ya.
Hadi bu video uzun, uzamasın hadi.
Her şey olsun. Bakayım ne var başka?
E, fare vereyim.
Yok. Dur dur ne vereceğini biliyorum. İyi, çok iyi biliyorum.
Evet.
Verirsin. Verirsin.
Evet. Çok değerli olmasın. Aras.
Tamam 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 tamam.
Bakımlı köpeğimi ben sana...
Tamam.
Ama benim pigum. Tamam tamam bu kalemonu vereceğim tamam. Öf.
Ama
Bu kalemon veriyorum. Yok bir şey olmaz. Hadi hadi. Bir daha almaya çalışacağım.
tamam.
Ay bir de köpek veriyor. Daha iyi bir şey versen.
Tamam. Daha iyi bir şey. Dedim. Köpekten daha değerli dedim.
Ancak güneşten düştüm. Benden istedikleri şeye bak. Al tamam. Öf, ilk defa bu bir videoda bu kadar sinirli oldum. Yeter ama ya. Pro ne diyor? Ne açılıcı bir birader.
Video çekiyor.
Ne diyor bu?
Ne diyor arkadaşlar?
Video oyunu.
Ne diyor arkadaşlar?
Uzaklaş.
Video oyunu.
Neyse demeyelim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Her like arkadaşlar her like bana her like bana bir yeni bir bukalemun.
Dur bir şey yapacağım.
Her like benim için yeni bir bukalemun arkadaşlar. Bir sürü bukalemun olsun da Aras görsün. Ne o kadar istiyormuş. Üf. Neyse bay bay.